मेरे

git bitti bitecek gibi. Çok az kaldı zaten. Hamsi de ufak ufak başladı. Bekliyorduk zaten. İlerleyen günlerde daha da bollaşacak inşallah. Daha da iyi olur diye umut ediyoruz yani. Fiyatlar daha aşağı düşer mi peki? Daha aşağı düşmez. Çünkü yani dip fiyat bunlar. Yani günümüze bakınca 25 liraya hiçbir şey kalmadı. 1 litre mazot alalım diyor. Hani insanlar yesin diye böyle bir şeyler yapıyoruz ama Bundan dibi de olmaz ya Çok öyle çok hamsi Yani palamut gibi bol olmaz Olacağını tahmin etmiyoruz zaten Palamut çok uzun sürdü haliyle de ufak balık özellikle hamsiyi etkiledi ya Bundan sonra tabii ufak ufak çıkmaya başladı öyle Geçen yıllar gibi öyle çok ağam şağım olmaz ya Ama diğer çeşitler falan var Çinekop bayağı çoğaldı Çinekop var İstavrit başladı yine İstavrit var ufak ufak yine bargon çıkıyor, mezgit var. Yani çeşitlilik başladı şu an Palamut'tan sonra çeşitlilik başladı.